Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Shadow Fight 2'de silah mod nasıl yapılır? Şunları kaldıralım. Şimdi bakın bu var. Mod at mi yazıyor. Ona basıyorsunuz. Geliyor. Hem de yani arkadaşlar Minecraft ayarları yani. Öyle arkadaşlar. Açılıyor. Açılıyor arkadaşlar. Hadi açıl. Açılacak arkadaşlar. Bu yüklensin, geleceğim arkadaşlar. Diyecektim ama yüklendi. Bunu kapatalım. Bakın arama yeri var. Arama yerinde şey yazıyorsunuz. Arama yerinden şey yazalım. Guns mod. Mod değil. Yani şu dikisin ya. Şu bilsin ya. Şimdi arkadaşlar Guns mod yazdık mı? Mod yazdık. Guns mod. Tamam diyorsunuz. Ama ayrı yazarsanız çıkmıyor. Bakın çıkmadı. Bakın çıkmıyor yani.
Böyle olsun arkadaşlar. Bakın çıkmıyor. Gunsmod'da yani hata yapıyor. Bakın bakın arkadaşlar. Bakın buna basacaksınız. Geliyor arkadaşlar. Kur diyor. Kuralım arkadaşlar. Gunsmod'da. Yine reklam çıktı arkadaşlar. Bu reklam bitsin geleceğim. Yani arkadaşlar yüklediğinizde her şeyi Google'a giriyorsunuz. Öyle çıkıyor. Kapat. Kaldırıldı. Yani buraya girmeyeceksiniz arkadaşlar. Google'a girmeyeceksiniz. Yani Google'la işimiz olmayacak. Ya bir şu niye? Çıkıyoruz arkadaşlar. Bu arkadaşlar şey yapacağız. Yani neredeydi o? Launcher Pro Block Launcher Pro'ya basıyorsunuz. Bakın. Bakın. Yani olmuyor diyor. Bakın. Yani tekrar gelelim. Block Launcher Pro. Block Launcher cannot find copy of Minecraft P on your device. This app is being top pitch P patch T full version of Minecraft Pocket Edition B Mojang. Yani arkadaşlar adı neydi? Yani Minecraft P ustasını giriyorsunuz. Minecraft P ustası. Heh, bakın. Minecraft P ustasına giriyorsunuz. Geliyor.
Geliyor, yükleniyor. Yükleniyor arkadaşlar, yüklensin diyor. Dur arkadaşlar, yüklensin gel. Evet arkadaşlar, yüklendi. Yani haritalar diyor. Burada PUBG Mobile var. Free var. İşte onları seçiyorsunuz. Huggy Wuggy var. O, böyle bir şeyler. Bakın burada da şey yazıyorsunuz. Buradan mod yazıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Bakın gunsmod yani sonuç bulamadı. Işık alırsak olur. Çıkmadı. Çıkmıyor arkadaşlar yani. Bakın istediğiniz buraya bunları indirebilirsiniz. Survivor seçiyorsunuz. Yani burada da her şeyi seçiyor. Bakın mod. Yani onu seçmeyeceksiniz. Ya da seçebilirsiniz. Çok fazla şey ama şey yazıyorsunuz, çıkmaz yani. Böyle yaparsanız oluyor. Yani bakın gunsmod çıkmıyor. Haritalara girelim. Oldu ya. Oyun bug'a girmeye başladı. Yani burada da evleri seçebiliyorsunuz. Bakın zombi mod, onları da seçebiliyorsunuz. Hacker modu onlar. Yani.
Yapıları girin. Yapılardan Guns mod, yani bakın çıkmadı. Andonlar, patik patikler. Haritaları görüyorsunuz ve macera A yazıyor. İstediğiniz kadar seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın yani free var. Oralarda şeyler. Yani kıyameti seçmeyin arkadaşlar, korkarsınız yani. Hani Huggy Wuggy. Yani arkadaşlar şeyi de yükleyebilirsiniz. Gunsmod yüklemek için. Yani orada da Play Store'una giriyorsunuz. Bakın arama yeri, uygulama ve oyun arayın. Burada da Guns mod var. Tabii ki de arkadaşlar Guns modda nokta koymayalım. Good modmuş. Şimdilik hangisi? Bakın arkadaşlar. İstediğiniz kadar silah seçebiliyorsunuz burada. Yani bu yükleyin arkadaşlar. Guns mod for Minecraft Gun mod yazıyor. Hemen bu yüklensin, geliyor. Arkadaşlar öyle bir yükledim ki 37'ye kadar 99'a geldi ve yükleniyor arkadaşlar.
Yükleniyor. Yüklendi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yüklendi. Şimdi de çıkıyorsunuz buradan, Play Store'dan. Yani buraya alıyorsunuz. Buraya koyun arkadaşlar. Mod Minecraft giriyorsunuz. Yani orada uygulama oluyor yani. Bakın bu mod for Minecraft. Yükleniyor. Bakın arkadaşlar, Mod Minecraft yazıyor. Burası da istediğiniz silahlar alabiliyorsunuz. Reklam çıktı. Bunu sevdim arkadaşlar. Bakın bu. Alt yazıyor. Yani yüklenmesini bekletiliyor. Bakın arkadaşlar, istediğiniz kadar alabiliyorsunuz. Bakın bu can da olabiliyor. Yani onu da yükleyebilirsiniz. Onu da kaç Haziran'da 6 Haziran'da çekeceğim. Şu can yani alma şeyini. Çıkar be. Yani basıyorsunuz, izin ver. Bakın Donaldo yazıyor. Yani bunu yüklüyorsunuz.
Yükleniyor. Reklam çıktı. Çık. Yükleniyor yani. Yüklendi. Oha, hiç yazıyor yani bunu hemen yüklüyorsunuz. Ne reklam giriyor arkadaşlar ya. Bakın burada istediğiniz kadar seçebiliyorsunuz. Yani bu reklamları çarpıya basıyorsunuz. Hiç görünmeyeceğiz yani Chrome'a basabilirsiniz. Basabiliyorsunuz. Ama ben Chrome'a gireceğim. Hiç görünmeyeceği olmaz. Bakın dosya indirildi. Açıyorsunuz. Nerede? Yani arkadaşlar yani ve arkadaşlar Guns modu yüklenecek arkadaşlar. Bakın burada Guns değil mod. Yani arkadaşlar biz denedik ya arkadaşlar Guns modu. Yani o kadar denedik denedik oldu yani. Şimdilik açmayacağız arkadaşlar. Hadi size görüşürüz. Hoşça kalın.